Efendim Büyük Vardapet, size hürmet ve selamlarımı takdim ederim. Yıl 1661. Şefkatli baharın seher vaktinde alimlere hitap ettiğim eserimi kaleme almaya başladım. Buyurduğunuz gibi İstanbul benim evimdir. Bu müstesna şehri size 7 fasılda anlatmak taahhüdüm olsun. Aciz dimağımın mahsulü olan bu eseri bir çiçekmiş gibi kabul eyle. Yaptığım bu işi görenler boş yere yorulup bildiğim şeyleri bize anlatıyorsun diyerek benimle alay ederler. Bu ahmaklara cevap verecek değiliz. Asıl olan bildiğini sandığının ardındaki hikayedir. Söylesenize dünyalılar, hikayeler bizi harekete geçirebilir mi? Hikâye anlatma sanatı, insanları etkilemenin, ikna etmenin bilinen en eski ve evrensel ifade biçimidir. Walter Fisher tarafından ortaya atılan anlatı paradigması teorisini duymuş olmalısınız. Fisher, insanın aklından çok duygularını hedef alan bir iletişim biçimi olan hikâye anlatıcılığının bilinen en etkili yöntem olduğunu söyler. Bunu insanların karar verirken kendilerini destekleyecek iyi nedenler aramasına, hikayelerinde çoğunlukla bu iyi nedenleri vermesine bağlar. Günümüzde insan beyninin hikayeleri olgu, tanım ve sayısal verilerden 22 kat fazla algıladığı kanıtlanmış bir gerçek. Çünkü Maya Angelou'nun da söylediği gibi insanlar ne söylediğimizi unutuyor, ne yaptığımızı unutuyor ancak onları nasıl hissettirdiğimizi asla unutmuyorlar. İKSV Kültür Politikaları Çalışmaları ekibiyle çıktığımız bu podcast serisinin her bölümünde anlattıkları hikayelerle kalbimize dokunma, hislerimizi etkileme, kendimize farklı bir gözle bakmamıza vesile olan kültür sanat dünyalarıyla sohbet ettikçe davranışlarımızı doğrudan etkileme gücünü ellerinde tuttuklarını fark ediyoruz. Bu da yaratıcı endüstriler olarak ekolojik krize karşı dünyaları harekete geçirmek için olağanüstü bir potansiyele sahip olduğumuza daha fazla inanmamıza neden oluyor. Ne dersiniz dünyalılar? Sanki doğru yolda ilerliyoruz.
Bu bölümde de doğa, ekoloji, iklim üzerine hikâye anlatıcılığını en çok yapan alanlardan biri olan belgesel sinemayı konuşacağız. Bir yandan ekolojik tahribatı konuşurken diğer yandan sinemanın anlatıcılık gücünü ve bizi harekete geçirme potansiyelini kurcalayacağız. Kiminle mi? Bildiğimizi sandığımız hikayelerin ardındakilere bakan biriyle. Senarist, yönetmen, yapımcı Zeynep Dadak'la. Hoş geldin Zeynep.
Merhaba Yiğit, hoş bulduk.
Ah Güzel İstanbul ile başlayalım istiyorum. Dünyalılar, Ah Güzel İstanbul, Zeynep'in yazıp yönettiği, Eremya Çelebi Kömürciyan'ın İstanbul Seyahatnamesi'nden uyarladığı şahane bir belgesel. Zeynep Ara Güler'in ben çekmesem tarihçiler yazmasa böyle bir İstanbul olduğunu kimse bilmeyecek sözünü dinlemiş ve hem büyük bir emek vermiş hem de bir o kadar da keyif almış. Bu çok belli oluyor belgeselden. Zeynep, aslında belgeselde bizi İstanbul sokaklarında gezdirmenin, yani görmediğimiz yerleri göstermenin, bilmediğimiz hikayeleri anlatmanın ötesinde bir hedefin var. Bu görünüyor. Sen bu yola ne demek için çıktın? Şehrin değişen, çarpıklaşan ve betonlaşan dokusu sana neler hissettirdi?
Aslında Yiğit, filmi ilk yapmaya karar verdiğimde nasıl bir yola çıktığımı bilmiyordum ki ben bunun önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir şeyler, hani az önce senin de bahsettiğin gibi aslında bir şeylerin duygusu önce içimize düşüyor bence. Sonra ona bir dil, bir hikâye bulmaya çalışıyoruz. Yani en azından benim yaratma sürecim biraz öyle işliyor.
Hı hı.
Biraz daha böyle kalpten beyne doğru gitsin istiyorum o yolculuk. Dolayısıyla da ben Kömürciyan'ın metniyle ilk karşılaştığımda nasıl bir İstanbul vardı acaba bizden önce sorusu üzerine zaten çok düşündüğümü fark ettim. Bazen olur ya böyle bir yol açılır, sonra o yolun zaten parçalarının çoktan oluşmaya başlamış olduğunu fark eder insan. Biraz öyle oldu benim için. Yani mesela işte filmler üzerine çok düşünüyordum. Nasıl bir İstanbul gösteriyor bize, şehri nasıl kaydediyor, şehrin neden sularıyla hiç ilişki kurmuyor, filmlerin ve metinlerin çoğu.
Hı hı.
Yani mesela işte hepimizin çok iyi bildiği Orhan Pamuk'un Kara kitabındaki o boğazın sularının çekildiği anın hikayesi belki o yüzden etkileyici.
Evet.
Bazı şeyleri hissedebilmek için varlıklarından çok yoklukları üzerine düşünmek ve hissetmek gerekiyor belki dinlediğimiz ya da izlediğimiz hikayeler aracılığıyla. Dolayısıyla ben biraz yani onun rotasının şeyiyle, gücüyle, onu takip ederek nasıl bir hikâye anlatmak istediğimi bulmaya çalıştım ve yani herhâlde 2. günden itibaren şeye çok emindim. Bu İstanbul'un doğasıyla ilgili bir film olacak aynı zamanda. Yani İstanbul'un doğasının da tarihiyle ilgili bir film olacak.
Evet.
Ama dediğim gibi yıkımdan değil, ilhamdan gitmeye çalıştım.
Peki belgeselinde karşımıza çıkan böyle inşaatlar, üçüncü. köprü, bu ekolojik tahribatın izleri var.
Hı hı.
Bunu görüyoruz belgeselde. Bunları görmenin izleyicide uyandıracağı hislerin bu gidişatı bir dur demek ve harekete geçmek için tetikleyici bir unsur olacağını hissediyor musun?
Hı hı.
Mesela sende bir değişim yarattı mı bu? Çekimleri tamamladıktan sonra, eserini izledikten sonra diyelim, kendinde bir farklılık hissettin mi?
Aslında çekerken hissetmeye başlamıştım. Çünkü yani işte aşağı yukarı içinde olduğumuz, karşı söz söylemeye çalıştığımız bir takım oluşumlar vardı İstanbul'da. Yedikule Bostanları'nın korunmasından tutalım, kuzey ormanlarının korunmasına, işte Haliç sularının temizlenmesine, pek çok hani hayatımızın içerisinde de olan kafa yorduğumuz meselelerdi belki bunlar ama belki onun ne kadar düşündüğümün de ötesinde bir tahribat yaratacağını, hani bu projelerin hayata geçmesinin Kanal İstanbul gibi.
Hı hı. Evet.
Yani yaparken kesinlikle bunun çok daha fazla farkına varmaya ve acısını duymaya da başladım. Örneğin hani Yassıada'yı görmek benim için çok hiç unutamayacağım anlardan biridir.
O çok etkileyici, çok etkileyiciydi o gerçekten.
Ve gerçekten kalbim ezilmiş gibi hissettim. Yani tam da o binaların o toprağa yaptığı şeyi.
Hı hı.
Dolayısıyla yani ama tabii ki insan, yani sen de bunu çok tabii iyi biliyorsun. Yani insan bir şey üretirken ya da bir şey yaparken karşımdakine şunu yapayım diye bir şey kafasına koyarsa genelde o öyle olmuyor. Yani biraz daha o diyaloğun gücüne inanmak lazım.
Evet.
Dolayısıyla da hani ben böyle bir tek yıkım göstereyim, insanlar da işte bunları görsünler de kendilerine gelsinler falan gibi bir haşa üstten bakışla değil de hani yine bunun içerisinden de geçerken acaba elle tutulacak, bize bugün hala mücadele edecek ne gibi araçlar var elimizde gibi bir soruyu sormaya çalıştım.
Evet.
Yani buna da bir cevabım açıkçası yok ama bu cevabı birlikte bulmaya, hani bundan heyecanlanan insanlarla bir araya gelmeye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum bir yaratıcı olarak.
Hı hı. Evet. Zeynep, İngilizlerin ulusal hazine olarak nitelediği bir doğa tarihçisi var, Sir David Attenborough.
Hı hı.
94 yaşındaki Attenborough, Gezegenimizden Bir Yaşam isimli son belgeselinde dünyanın ekolojik konular özelindeki evrimsel tarihini kendi hayatı üzerinden anlatıyor. Yani bir nevi aslında kendi ömrü, dünya üzerindeki ömrü üzerinden anlatıyor. O belgeseli izlerken bir kere daha fark ettiğim bir şey var. Belgeselcinin elindeki imkanlar ve malzeme kadar kim olduğu da önemli.
Hı hı.
Anlatacağı konuyla ilgili sahip olduğu bilgi, kendini nasıl yetiştirdiği, edindiği hayat tecrübesi, bakış açısı, ilkeleri.
Hı hı.
Çünkü bir şeyin ne olduğunu bilmekle olduğu şeyin ne anlama geldiğini anlamak ve hani bunu anlatabilmek, aktarabilmek çok farklı şeyler.
Hı hı.
Sanırım bu farkı da belgeselcinin konuyla ilgili yeterliliği ve donanımı ortaya koyuyor. Yani ne dersin? Sen nasıl bir hazırlık süreci geçirdin? Ah Güzel İstanbul öncesinde hani nasıl hazırlandın?
Hı hı.
Onu da merak ediyorum açıkçası.
Yani, daha detaylı da konuşuruz. Bu çok üzerine düşündüğüm bir soru.
Hı hı.
Gerçekten hani aktivizm ve belgeselcilik arasındaki ilişki bence çok kolay bir ilişki değil. Çünkü bence insanların bilgiye bu kadar kolay yani ulaşabildikleri diyelim, bir dünyada artık bir şeyleri bilmek onları değiştirme arzusu uyandırmıyor insanlarda. Zaten o kadar çok hani bilgi var ki etrafta.
Hı hı.
Dolayısıyla da aslında işte senin en başta söylediğin şey çok önemli. Yani duyguya nasıl gidiyoruz biz bilgiden? Ama tabii bu anlamda da işte konuştuğumuz şey bir şeyin içerisinde derinleşmek ve yani bilginin niteliğini değiştirmek de belki de çok önemli bir görevi sinemacının.
Evet, ben bunu kendimce şöyle de, yani ben birçok değişik alanda görüyorum mesela.
Dolayısıyla. Hı hı.
Bunu kendimce de şöyle ifade ediyorum. Ne ile o kadar çok ilgileniyoruz ki nasılla bağımızı kopardık gibi geliyor bana.
Hı. Çok doğru.
Yani nasıla kafa yormak ama asıl farkı da zaten nasıl yaratıyor. O hani bilgiye ulaşmak aslında evet o kadar çoğaldı ki yani sahip olabileceğimiz bilgi ama bu sadece yani nicelikle alakalı oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oysa belirleyici olan nitelik oluyor sanırım.
Evet, yani bu şey gibi, her şeyle ilgili böyle temel bir Wikipedia bilgimiz olabilir ama hani bu hiçbir şey demek değil ve bir şeylerin içerisinde derinleşmek biraz böyle hafife alınır bir şey belki bugün.
Hı hı. Hı hı.
Ama o anlamda yani ben neredeyse 3 sene hazırlığına ayırdım bu filmin. Yani gerçekten her semti, kitapta bahsi geçen her mekânı tek tek Okudum, araştırdım.
Hı.
Yani hatta umarım uzun vadede böyle bir haritalandırma şeyi yapmak istiyorum.
A, harika.
Çünkü hani gerçekten mekânlarla ilgili mesela işte, hani çok güzel anekdotları var Kömürciyan'ın. Diyelim ki işte Kumkapı'da bir yerin önünden geçiyor ya da Samatya'da. Orayla ilgili küçük bir anekdot anlatıyor. Mesela gerçekten gidip o kapının şu anda yerinde ne var?
Evet.
Orada kimler yaşamış? İşte orası nasıl temsil edilmiş? Mesela oranın hiç fotoğrafı çekilmiş mi? Hiç işte gravürü yapılmış mı?
Hı hı.
Minyatüre konu olmuş mu gibi, yani neredeyse hani yüzlerce mekan için böyle bir çalışma yapmaya çalıştım. Hani baktığımızda bunların filme çok azı girdi aslında ama hani işte benim genel İstanbul kavrayışımla ve belki de onunla ilgili söylemek istediğim sözle ilgili bana başka bir zemin oluşturdu. İşte nasılı üzerine, yani setten çıktığımda pek şey senaryoda olmasına rağmen gerçekten hani o nasılı sormaya hep devam ettim.
Hı hı.
Yani bu kadar şeyin arasında ben yolumu nasıl bulacağım gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla da hani ben biraz seyircinin filmle kurduğu duygusal ilişkiye baktığımda da sanki onun geçtiğini hissediyorum ve bu beni çok mutlu ediyor aslında.
Hı hı. Bu harita çalışmasını da ben böyle çok etkileyici ve faydalı olacağını düşünüyorum. Seneler seneler önce Venedik'e gittiğimde şeyi öğrenmiştim. Yani Venedik'i aslında gerçekten çok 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 eski haritalarla da gezmek mümkün.
Hı hı.
Yani bunun gerçekliğiyle yüzleşmek zorunda kalmıştım ve biraz da üzülmüştüm. Üzüldüğüm şey de İstanbul'la ilgili üzülmüştüm.
Hı hı.
Yani ben acaba hani kaç sene önceki haritayla gezebilirim ve gerçekten yerinde ne bulabilirim? Ne nasıl değişmiştir? Yani onu düşünmeden edememiştim mesela. O seneler seneler önce yaptığım seyahatte bunu öğrendikten sonra Venedik'le ilgili.
Güzel. O zaman <chuckles> bu film senin bu sorunu belki bir yerinden karşılık gelmiş olabilir diye sevindim.
Evet, evet. Kesinlikle.
<chuckles>
Bir röportajında mesele gerçeğin ne olduğunu göstermek değil, insanlara gerçeği değiştirebilecek özneler olduklarını hatırlatmak demişsin.
Hı hı.
Tam da bu işte. Bize ekolojik kriz karşısında değişimi yaratacak özneler olduğumuzu hissettiren, aslında bir anlamda sana ilham kaynağı olan örnekler var mı paylaşabileceğin bizimle?
Hı hı. Yani, tabii çok sayıda var, ama birkaç şeyden belki onlara değinmek iyi olabilir. Filmi Mayıs 2018'de çekmeye başladım.
Hı hı.
Hemen öncesinde Boğaziçi Üniversitesi'nde bir İstanbul'un Doğası diye bir konferans yapılmıştı.
Çok ilginç bir konferanstı çünkü akademik bir konferans değildi. Yani, mesela ben de daha filmi çekmemiş olmama rağmen filmle ilgili, yani, kafamdaki filmle ilgili küçük bir konuşma yapmıştım.
Hı hı.
Yani, mesela, işte, kuş gözlemcileri de vardı, işte, gerçekten Yedikule Bostanları'ndan birileri de vardı. Benim filmde çok yakından çalıştığım, çok sevdiğim dostum Osmanlı tarihçisi Cemal Kafadar'ın zaten içinde olduğu bir inisiyatifti.
Cemal Kafadar, evet.
Mesela, işte, dediğim gibi tarihçiler, hani, ressamlar, inanılmaz böyle bir farklı interdisipliner yelpaze sunuyordu. Hatta filmde kullandığım bülbül sesini orada tanıştığım bir kuşçudan <chuckles> aldım.
<chuckles> Çok güzel.
Ve yani oradayken yine şeyi düşündüm. Yani, işte, mesela Çiğdem Kafesçioğlu yine filmde de olan anlatıcılardan biri. İstanbul haritaları üzerine orada konuşmuştu ve orada insan çok net olarak görüyor şeyi. Yani, mesela şehrin işte ne kadar bir su etrafında örgütlendiğini ve nasıl konumlandığını, bu bilginin yüzyıllar içerisinde nasıl değiştiğini görmek bile haritanın kendisini birden gözümde böyle bir sanat eseri konumuna, ki öyle yani mesela, müthiş müthiş Matrakçı Nasuh'un falan acayip haritaları var tabii yine daha bilinen.
Hı hı. Evet.
Yine hani Piri Reis'in deniz haritaları, yani çok haritaya baktım gerçekten. Haritaya ve şehirlerin ilk temsil yöntemleri olarak aslında nasıl kullanıldıklarına falan. Böyle bir oradan başladım. Sonra çok fazla kartpostal baktım. Yani daha ileriye zamanda atlayarak 19. yüzyılın sonundan itibaren İstanbul'un kartpostallara nasıl yansıdığına baktım. Orada tabii karşıma başka sanatlar da çıktı. İşte Kağıthane Deresi'nde çekilmiş fotoğraflar ya da işte Haliç'e tepeden bakan panoramalar gibi o anlamda diğer sanatları, yani yağlı boyadan fotoğrafa, müzikten gerçekten filmlere, haritalara çok fazla sayıda başka esere bakmaya çalıştım.
Hı hı.
Yani kimin gözü, hani filmin adındaki göz o anlamda tabii önemli.
Hı hı.
Yani o gözler de biraz üst üste binsin ve belki benim bakışıma bir çerçeve sunsun diye. Ve bunu yaptıkça gerçekten hani İstanbul'u böyle doğasıyla, hani orada olmayan doğasıyla da ama var olan doğasıyla da birlikte algılama hissim gelişti. Yani daha böyle bir yıkım ve kaybolma hikayesinden çok böyle daha umut dolu bir şeye de dönüştü benim için.
Evet.
O anlamda hani büyük bir laf belki insanların değiştirebilecek özneler oldukları Ama bir yandan da değil. Bazen işte küçücük bir şey, müthiş bir şey tetikleyebiliyor insanlarda. Müthiş bir değişim arzusu tetikleyebiliyor. Hani sonuç olarak insanlık tarihi de bunun üzerine kurulu.
Evet. Sonuçta iyileştirici bir fikir de bir insanın beyninden çıkabiliyor.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Dolayısıyla hani hep bu anlamda böyle bir hani hüzün hikâyesi değil de aynı zamanda umut hikâyesi de olabilsin istedim. Yani senin az önce sözünü ettiğin mesela sana yani bu filmden sonra işte acaba bilmem kimin işte kitabıyla ya da haritasıyla İstanbul'u gezsem nasıl bir şey olurdu ya da kendi haritam nasıl bir harita olurdu?
Hı hı. Evet.
Yani bunları düşündürmek ve belki şehirle ilişkiyi yoğunlaştırmak bile ilk aşamada önemli bir şey. Yoksa hani sokağa çıkalım ve bugün hani devrim yapalımla olmadığını <chuckles> biliyoruz tabii ki.
Yok. Bu biraz içselleştirme süreci istiyor ve bu tip araçlar da çok önemli bence.
Hı hı. Hı hı.
Sence iklim krizi hikâyeleştirilirken düşülen yanlışlar var mı? Hani, ne bileyim, hani, belgesellere sosyal reklam muamelesi yapmak gibi.
Ya evet, yani bu söylediğin tabii çok yakıcı ve önemli bir soru.
<chuckles>
Yani böyle bir işte sosyal mesele filmi denen bir şey var ya, sosyal mesele anlatısı denen bir şey.
Evet.
Hatta yani bunun çeşitli özellikle de Anglo-Sakson kültürlerde hani işte public service announcement diye bir ismi de var yani.
Hı hı.
Hani gerçekten bir şey yaparsınız ve sosyal reklam olarak işte şeyini, arşivlerdeki yerini alır ve önemlidir. Ama gerçekten işte insanlara bir şey hissetme arzusu, değiştirme arzusu yaratan şey o filmler olmuyor çoğunlukla. Özellikle iklim krizi söz konusu olduğunda benim gördüğüm şey temelde şöyle bir şey. Ya o kadar büyük bir şey ki, yani bizim o kadar dışımızda bir şey ki sanki o.
Hı hı.
Yani biz zaten bununla ilgili bir şey yapamayız gibi böyle bir insanı küçülten tuhaf bir şeyi var. Böyle bir meta anlatının parçası iklim krizi meselesi. Dolayısıyla da yani yine hani çok konuşulan bir şey belki, hani bir yönüyle de klişe hatta söyleyeceğim şey ama şey önemli sanırım. Yani insanların hayatlarına tam olarak nereden temas ediyor sorusuna geri dönmek ve böyle hani büyük resmi size göstermek için geldik ve size hikâyeler anlatacağız değil de gerçekten belki daha kesişimsel işte hikâyeler, farklı güç dengesizliklerine işaret eden hikâyeler anlatmak, onların etrafında biraz vakit geçirmek insanlarla, mekanlarla bana önemliymiş gibi geliyor. Yoksa hani bir başka ah dünyamız mahvoldu hikayesi izliyoruz deyip gerçekten 30 saniye bile izlemeye tahammül edemiyor insanlar.
Evet. Evet, evet.
Temel gördüğüm şey böyle bir şey sanırım.
Hı hı. İKSV'nin ekolojik dönüşüm için kültür ve sanat raporunu okurken İngiltere'den bir örnek dikkatimi çekmişti. Climate Story Lab, yani iklim hikayesi laboratuvarı.
Hı hı.
Belgesel yapımcıları tarafından kurulan bir laboratuvar bu. Bu laboratuvarda iklimin hikayesinin nasıl daha iyi anlatılabileceğinin üzerine kafa yoruyorlar. Yani sadece film sektörünü değil, politikacılar, kültür profesyonelleri, sanatçılar, akademisyenler, böyle herkesi bir araya getirip hep birlikte tartışıyorlar. Tabii bunun bu kadar çok paydaşın olması da tabii ki ayrı bir değer. Bu da çok kıymetli bir şey.
Hı.
Bu gibi yapıların ülkemizde uygulanabilirliği var mı dersin? Yani içinde olmak ister miydin böyle bir oluşumun? Yaptığın işe de değer katacağını düşünüyor musun?
Dediğim gibi, yani, ben bu, hani, genel çarpışmaları çok önemli buluyorum. Hem, yani, daha ideolojik bir yerden, yani, işte, hani, bir feministin aynı zamanda bir, işte, çevre aktivisti olabilmesi gibi, yani, farklı adaletsizlikler etrafında zaten düşünen ve çalışan insanların başkalarıyla bir araya gelmesi için bu inisiyatifi biliyorum ve önemli de buluyorum.
Hı hı.
Türkiye'de de bunun kesinlikle mümkün olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bazen de yani, bu böyle kişisel iyi niyetlerle falan yalnızca çözülemeyecek kadar büyük meselelere işaret ediyor.
Evet.
O yüzden ne kadar çok farklı alandan aktör bir araya gelirse, o kadar daha belki, hani, başka şeyler hayal etme ihtimali oluşuyor bizim için. Yani, örneğin, işte, denizlerde çok ciddi sorunlardan biri. Şimdi aklıma 2 örnek geldi. Birisi mesela hayalet ağlar meselesi.
Hı hı. Evet.
Hani, gerçekten, işte, denizlerden toplanmayan ağlar çok ciddi bir şekilde zarar veriyor deniz yaşamına. Çünkü avcılık yapmaya, kontrolsüz bir şekilde avcılık yapmaya devam ediyorlar denizlerin altında. Tonlarca, hani, ağdan bahsediyoruz. Şimdi mesela bu ağları çıkarmak çok ciddi bir ekonomik aslında süreç toplamda. Yani kim neresinden tutar, ne yapar? Yani bunun üzerine konuşmak bile hani ilginç bir şey bence. Bir de daha böyle çok daha büyük bir ölçekte bir şeyi dün üzerine düşünüyordum.
Evet.
Starlink uyduları mıydı bu yeni, Elon Musk'ın?
Uzaydaki çöpler.
Uzaydaki çöpler meselesi. Yani nasıl senelerce insanlar ya koskoca okyanus biz nasıl kirleteceğiz okyanusları ya Aynen öyle yani şu anda mesela en çok konuşulan şeylerden biri, dün böyle bir şey okuyordum, bir makale okuyordum üstüne.
Tabii. Yok, uzayı da kirlettik bence yeteri kadar.
Yani gerçekten bu çöplerin, o uyduların çöplerinin temizlenme ihtimali yok şu anda yani hani.
Yok.
Ve neticede şu anda en büyük yatırım o çöpleri temizlemeye değil, yeni gönderilen uyduların eskiden kalan uydu parçalarına çarpmaması için harita yapmaya harcanıyor filan. Yani inanılmaz bir Dolayısıyla da şimdi bunları işte biraz uzaydan hani yeryüzüne nasıl indireceğiz?
Evet.
Kendi hayatlarımız içine nasıl sokacağız?
<chuckles>
Bence hikâye anlatıcıları olarak hani bizim temel derdimiz böyle bir şey olmalı. Ama dediğim gibi ben işte bu filmde ya da şu işte şeyde kitapta bunu insanlara göstereceğim diye hani insanlara bir şeyleri bakın işte bilmem kaç hektar alan bilmem ne oldu falan diye bilgi vermenin kimsenin kılını bile kıpırdatacağına inanmıyorum artık.
Evet.
Daha lokal eylemlilikler gerekiyor. O anlamda da sözünü ettiğin inisiyatif bence keşke olsa dediğim inisiyatiflerden.
Evet. Zeynep, sen Berlin'de yaşıyorsun değil mi?
Ben yarı yarıya.
Hı.
Ben işte biraz bu, yani yeni filmimi burada yaptığım için
Hı hı.
işte 6 ay burada, 6 ay İstanbul'da devam ediyorum hayatıma.
Hı hı. <chuckles> Peki, bir de o taraftan bakalım. Berlin'de kültür sanat dünyası ekolojik krizleri,
Hı hı.
iklim krizini nasıl ele alıyor?
Hı hı.
Hani biraz böyle bizi hani oradaki tartışmalara götürebilir misin? Mesela ekolojik ayak izi meslektaşlarının öncelik verdiği konular arasına girdi mi?
Hı hı.
Ya da konuşuluyor mu?
Yani bu iki ülkede birden yaşayan bir insanın ekolojik ayak izinden bahsettiğinde yüreğinin <chuckles> azıcık çarpmaması mümkün değil. Sürekli uçağa binmek zorunda olan biri olarak.
<chuckles>
Yani tabii Almanya o anlamda bütün bu hani çevre meselesinde önemli, hani şeyi, lokomotifi götüren önemli aktörlerden biri. İşte çöpleri 6 ayrı bilmem neye ayırıyoruz filan hesapta dışarıdan baktığımızda ama hani bir yandan da işte gerçekten de öyle bir bürokrasi var ki mesela burada hala yani herkesin evinde printer olan ve her şeyin sayfalarca basıldığı bir ülkeden bahsediyoruz.
Evet. <chuckles>
Yani her yer kendi çelişkileriyle var tabii. Ama biraz daha hani en azından bu meseleler üzerine konuşuluyordu diyeyim. Korona öncesi daha tabii yoğundu.
Hı hı. Son olarak seni dünyalılarla baş başa bırakıyorum. Her ne söylemek istersen.
Ben biraz mevsimlerin geçişini izlemelerini istiyorum dünyalıların. Biraz mevsimleri takip etmek, hissetmek. Gerçekten hani mevsim değişimi denen şey çok teknik bir şey gibi geliyor kulağa ama aslında hepimizin hayatına hani işte baharda çiçeğin açtığını gördüğümüz anda o gelen his başka nerelerde kendini gösteriyor. Biraz mevsimlere bakmak, durmak ve mevsimleri izlemek bana çok ilham verici geliyor ve çok güçlendirici geliyor. Çok teşekkür ederim.
Zeynep, iyi ki geldin. Alışılmışın dışında gerçeğe sıkı sıkı tutunarak da hikâye anlatılabileceğini hissettirdin bize. Galiba her şeyin aşırı kurgu olduğu bir çağda, ne bileyim, kurgusal olmayan işleri daha çok sever olduk. Galiba öyle. Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Dünyalılar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.